Merhaba, bugün size bitkilere kışın neler yapmalı ya da neler yapmamalıyız onu anlatmak istiyorum. Şimdi eğer bitkilerimizde böceklenme ya da kök çürümesi ya da işte gözle görünür bir hastalık yoksa sonbahardan itibaren, sonbahar ve kış ayları boyunca asla toprak değişimi ve saksı değişimi yapmıyoruz. Bütün bunlar bu tarz şeyler, yani toprak değişimi ve saksı değişimi bitkiyi son derece strese sokan şeyler. Eğer bunu kışın ya da sonbaharda yaparsanız bitkiniz hemen olmasa bile kısa bir zaman içinde ölecektir. Ama tabii ki eğer böceklenme ya da kök çürümesi ya da ona benzer bir takım hastalıklar varsa, yani gerekliyse o zaman yapılacak başka bir şey yok. Çok hızlı bir şekilde değiştirmek gerekiyor. Şimdi eğer saksınızda drenaj delikleri yoksa mutlaka saksınıza drenaj deliği açmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu da kışın bitkinin yine ölmesine yol açacaktır. Zaten drenaj deliği olmayan bir saksı sadece süs saksısı niteliğindedir. Bununla ilgili çok fazla videom var. Bunun çok, yani bitkiler için yanlış olduğunu defalarca anlatmaya çalıştım. O yüzden bakın, eğer saksılarınızda yeterince drenaj deliğiniz yoksa mutlaka bunu hemen kısa bir şekilde halledin. Bu konuda YouTube'da videolar var. Nasıl yapılacağını oradan öğrenebilirsiniz. Yine gübrelemeye hiçbir şekilde yaklaşmıyoruz. Hiçbir şekilde bitkilerimizi sonbahar ve kış aylarında gübrelemiyoruz. Yine gübreleme ile ilgili sanırım şöyle yanlış bir anlaşılma var. Birçok kişi gübrenin toprağa karıştığında işte toprağın iyileştiğini, çok daha kaliteli hale geldiğini düşünüyor. Ve toprağa gübre koyduğunda işte yeni toprak almak yerine gübrelemeyi tercih ediyor. Ama bu böyle değil. Gübre tamamıyla kimyasal bir şey. Mesela 7 yaşındaki bir çocuğa hormon vererek onu 15 yaşına da birisi haline getirmeye çalışmak neyse, bitkiye gübre vermek de aynı şey. Dolayısıyla bitkiyi kimyasal maddelerle gübrelemek toprağı zehirlemekten ve bitkiyi çiçek açmaya zorlamaktan başka hiçbir işe yaramaz. Dolayısıyla sonbahar ve kış aylarında ne olursa olsun bitkilerimizi gübrelemiyoruz. Şimdi bizler nasıl kışın böyle daha hani kendimizi daha bir korumaya alıyorsak, daha çabuk hasta oluyorsak, işte bir takım şeyler oluyorsa bizim vücudumuzda, bitkilerde de aynı şey. Bitkiler de kışın çok daha hızlı bir şekilde hasta oluyorlar. O yüzden onlara kış bakımı yapmak çok çok önemli. Şimdi kış geldiğinde eğer sürekli aynı yerde duruyorsa, yani aynı ışığı alıyorsa onu biraz geriye almakta fayda var. Eskisi kadar bol ışığa ihtiyaç hissetmiyor bitkiler. Çünkü bol ışık demek çok fotosentez demektir. Nasıl biz gece yatarken perdelerimizi kapatıyorsak, bitkiler için de birazcık daha onları gölgeye almak, daha az ışık vermek gerekli. Ne kadar az ışık verirsek o kadar iyi olacaktır. Hatta gece Mesela saat 4'ten sabah 8'e 9'a kadar böyle kapalı, ışıksız bir ortamda onları bırakmak çok daha güzel olacaktır. Bu konuyla da ilgili videolarım var. Eğer karanlık terapisi yaparsanız bitkileriniz bahar geldiğinde çok güzel büyüyecekler. İşte kışın iyi dinlendikleri için bol bol hücreler üretecekler ve bahar ve yaz aylarında çok sağlıklı olacaklar. Onun için ben herkese karanlık terapisini tavsiye ediyorum. Zaten ben bütün bitkilerime daima, yani yaz kış 365 gün karanlık terapisi uyguladığımı söyleyebilirim. Ama tabii eğer böyle başka bir, yani sürekli yaşadığınız odadaysa televizyondan dolayı da sürekli ışık alıyor bitkiler. O zaman yapılacak bir şey yok ama en azından kışın onları daha bir gölgeye almak, daha az ışık vermek yeterli olacaktır onların dinlenmesi için. Sulama tabii çok çok önemli. Asla aynı şekilde yaz gibi sulamıyoruz. Haftada bir bile bence çok. 2 haftada bir, işte 10 günde bir, yaşadığınız şehire bağlı birazcık da tabii sulamak. Eğer sıcak bölgelerde yaşıyorsanız, işte hava hala sıcaksa tabii biraz daha fazla sulayabilirsiniz. Kışın yaprakları sulamayı da azaltabilirsiniz. Ama sadece yaprakları fıs fıs yapıyorsanız o zaman toprağı daha az sulayabilirsiniz. Ama tabii biraz fıs fıs ve biraz da toprağı ıslatmak da gerekiyor. Çünkü toprak kuru da kalmamalı. Çünkü toprak kuru kalırsa hem kökler kurur, hem aynı zamanda toprağı sulamak işte içindeki mikropların da aşağı inip çıkmasına sebep oluyor. O yüzden mutlaka toprağın da bir miktarda sulanması gerekiyor. Eğer bitkilerinize kış bakımı uygularsanız ve kışın böyle basit şekilde onları kendi hallerine bırakırsanız baharda ve yaz geldiğinde çok daha güzel açacaklardır. Yine kış geldiğinde bitkilerinizin yapraklarında bazıları sararabilir, kararabilir. Bunlar çok normaldir. Yani olabilir, bitki bu. Her şeyin bir sonu var. Bazı yapraklar devamlı olarak ölüyorlar ve sonra yenileri çıkıyor. Elbette ki o ölen yapraklar yeniden siz ne yaparsanız yapın yerine gelmeyecek hiçbir şekilde. Ancak onları kopartmayın ve kesmeyin. Çünkü kestiğiniz ve koparttığınız yerlerde o dalda bir yara meydana geliyor. Ve özellikle de kış mevsiminde hava soğukken bitki dinlenmeye çekildiğinde o yarayı kapatmak için zorlanıyor. İşte o enerjisini oralara vermesin falan gibi böyle yanlış inanışlar var. Bunlar kesinlikle doğru değil. Hatta Amazonlarla ilgili de bir videom vardı. Dünyanın en güzel ormanlarında bütün bitkiler ölmüş yapraklarını toprağa veriyorlar ve o toprak çok daha güzel bir şekilde canlanıyor. Yani bitki ölen yapraklarını dibine düşürüyor ve toprak yavaş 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 o yapraklarını Kendisi alıp toprağa karıştırarak organik hale getiriyor. O yüzden hani bazen güzel bir görüntü olmuyor biliyorum. O eski ve kuru yaprakların dallarda kalması ama yine de kopartmayın, kesmeyin. Bırakın bitki kendi kendisine o yaprağını dibine düşürsün ve onu yok etsin. Bunun dışında eğer bitkilerinizi ellemezseniz, kopartmazsanız, kesmezseniz ve onlara güzel bir kış bakımı uygularsanız bitkileriniz bahar ayında çok daha güzel ve canlı bir şekilde açmaya başlayacaklar. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.